Birinci neden bu başarıda ailenizin sizi desteklemesi.
Tabii desteklediler sağ olsunlar.
Sonrasında hırs diyoruz.
Tabii hırs, çok hırs. Hırsın çok yeri var. Çünkü hırs olmayınca bir şey gelse de çok geç geliyor.
Buradan hani bizi izleyen Türk gençlerine eğitimini yarıda bırakmadan önce onları bitirmeleri ve sonra ticari hayata atılmaları ya da ne yapmak istiyorlarsa mutlaka temelinde eğitim almayı öneriyor musunuz?
Tabii minimum bir eğitim önemli.
En azından.
Minimum bir eğitim önemli. Bir insan ne kadar çok okula giderse o kadar tembelleşiyor. Akıllı bir insan yıllarca okula gitmemesi lazım. Yapacağını daha önceden seçmesi lazım.
Yani diyorsunuz ki hedefinizi önceden belirleyeceksiniz, ona uygun eğitimini alacaksınız.
Tabii ona göre eğitimini, minimum eğitimini alacaksınız.
Sonra da hedefiniz neyse ona doğru ilerleyeceksiniz.
Tabii, tabii.
Başarının temelinde bunlar yatıyor.
Bunlar tabii. Çok çalışmak yazıyor başarının temelinde. Ve çok dürüst, doğru olmak yazıyor.
Peki siz çocuklarınızla mesela çocuklarınız bir şey yapmak istediği zaman acaba nasıl telkinlerde bulunuyorsunuz başarılı olmaları için?
Ben onların yapmak istediklerini hepsini yaptırtıyorum.
Peki çocuklarınız sizin yolunuzdan mı geliyor?
Hep benim yolumdan geliyorlar. Sağ olsunlar, hep benimle çalışıyorlar. Çok da saygılılar, çok da terbiyeliler. Ama ne yapmak istiyorlarsa yaptırtıyorum.
Peki efendim şimdi GS Grup'ta birçok işten bahsettik biz. Ama bir iş var ki özellikle Türkiye'de de çok fazla görmediğimiz bir iş bu. Hazır kalıp merdivenler yapıyorsunuz, işte kirişler yapıyorsunuz vesaire. Duvar yok bildiğim kadarıyla bunların içinde ama bu bir sektör mü Fransa'da?
Tabii bir sektör. Bir sektör bu zaman para demektir. Ne kadar zaman kazandırırsanız yapılan inşaatlarda insanlara, tabii insanlara o kadar fazla kârı olur. Onun için bunları hazır yapıyoruz ki insanlar daha çabuk yapsınlar.
GS Grup'ta inşaatın A'dan Z'ye her aşaması yapılıyor galiba, değil mi?
Yapılıyor. Yapılıyor.
Yani arsa bulmaktan, ev yapma, evin her aşamasını yapıp satmaya kadar olan.
Her şey. Daha çok daire yapıyoruz.
Bu grupta A'dan Z'ye diyelim gayrı. Hepsini yapıyoruz.
Selahattin Bey, bu röportajımızı izleyip de bu bölgeden ev almak isteyenler acaba hani nerelerden nasıl ev sahibi olabilirler?
Bizim bu bölgelerde birkaç yerde projelerimiz var. Chambéry bölgesinde var, Aix-les-Bains bölgesinde var, Lyon bölgesinde var, Grenoble bölgesinde var. Birkaç projelerimiz var. Bunları bizim sitelerimiz var. Sitelere giderek nerede olduğunu bilip almak isteyen arkadaşlara yardımcı da oluruz.
Daha çok Türkler mi sizden ev almayı tercih ediyor yoksa burada yaşayan Fransızlar ve diğer yabancı milletler mi?
Daha çok Fransızlar ve diğer yabancılar. Türklerden de oluyor sağ olsunlar, onlar da var.
Peki bu yatırımlarınızı Türkiye'ye, özellikle de Emirdağ'a yapmayı düşünüyor musunuz sonrasında?
Yok, şimdi fikrim de var yani, düşünüyorum. O da çok yakından beri düşünüyorum, aşağı yukarı 3-5 aydır. Bir proje oraya da yapacağım Allah izin verirse. Daha doğrusu bu enerjiyi tabii kendi memleketimizde harcamak daha iyi de. Tabii biz küçük yaşta buraya geldiğimizden dolayı buraya alıştık. Biraz gitmek zor değil ama orada bir projeyi canlandırmak biraz tabii uğraş istiyor.
Yani efendim inşaat sektöründeki başarınızı bir gün Afyon Emirdağ'da taşımayı düşünüyorsunuz.
Tabii bir gün inşallah onu orada yapmayı düşünüyorum. Bir de kendi projelerimizi orada gerçekleştirmeyi de düşünüyorum. Hem de herhalde şu kısa zamanda yapılacak. 3-5 aydır beni bu konu biraz rahatsız ediyor. Acele etmem lazım. Yakında yapacağız Allah izin verirse.
O konuda artık hırslandım diyorsunuz.
Hırslıyım, hırslıyım. Babam annem 1984 yılında döndüler. Ondan sonra oğlum var Türkiye'de. O orada yaşıyor babam annemle. 30 yaşında kendisi. 10 yaşında o da gitti babam annemle beraber. İyi, onlar Türkiye'deler. Hanımım şu anda Türkiye'de. Biz
Buradan hanımefendiye de selam söyleyelim.
tabii selamlar.
Peki Selahattin Bey, bir gün kafanızın bir tarafında ya ben bir gün Afyon'a geri döneceğim, yerleşeceğim diye bir düşünce var mı?
Var tabii, var. Var. Çünkü ben daha 10 yaşında geldim, Fransız vatandaş olmadım. Olmak da istemiyorum.
Bu kadar senedir Fransız vatandaşı olmadınız.
Olmadım, olmak da istemiyorum. Hiç müracaat da etmedim.
Neden efendim?
Türk olmayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü gururlu bir millet. Çok büyük bir millet. Onun için böyle kalmak istedim.
Sanıyorum sizin buradaki Türk dernekleri arasında da aktif olarak görevleriniz var, değil mi? Biraz da bunlardan bahsedelim isterseniz.
Tabii buradaki insanlarımıza ne kadar faydalı olabileceksek onların en iyisini yapmaya çalışıyorum. Derneklerde, bu iş konusunda bu insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Yardımcı da oluyorum. Çok insanlar takdir de ediyorlar, sağ olsunlar.
Yani buradaki dernekler Türk insanımızın bir arada olup beraber iş yapması, gelişmesi, sosyal hayatlarının da gelişmesi anlamında çok etkin. Siz de bu derneklerin bazılarının kurulmasında önderlik etmişsiniz. Doğru mudur efendim bunlar?
Doğru, biz Lyon'da Kaftı diye bir derneği kurduk. Aşağı yukarı 3 yıldır. 2 sene başkanlığını yaptım. Ondan sonra işlerimin yoğun olduğundan dolayı Sedat Bey arkadaşım, selamlar da söyleyeyim buradan. Kendisine başkanlığı ona verdik. Ben başkan yardımcısı olarak kaldım. Çok da aktif bir dernek.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Fransa'da yaşayan Türklerin sosyoekonomik yapılarının, kültürel yapılarının daha genişleyebilmesi için, iş hayatında daha başarılı olabilmeleri için acaba neler yapılması lazım? Onların kendi anlamında da, devlet anlamında da.
Şimdi bizim milletimizin burada daha başarılı ve saygın insanlar olması için her şeyden önce dürüst çalışmaları lazım. Çok dürüst. Çok çalışmaları lazım. Bizi bunlardan ayıran nedir? Bizim burası memleketimiz değildir. Evet. Ne kadar da Fransız vatandaşı oldum dediyse de yabancıdır. Evet. Bunların gözünde yabancıyız. Onun için bizi bunlardan ayıran, bizi şöyle söyleyeyim size, kaliteli insanlar yapan şey çalışmaktır. Başka bunun dışında alternatif yok. Çalışan insan burada herkesin gözünde iyi bir insan olarak görünür.
Peki Selahattin Bey, GS grubun hedeflerinde neler görünüyor? Çünkü bugüne kadar farklı alanlarda 5 tane şirketiniz var. Türkiye'ye yatırım yapmak istiyorsunuz ama bu kadar hırslı bir insanın sanıyorum önümüzdeki yıllar için kendisine koyduğu farklı hedefler de vardır. Ne dersiniz?
Bir hedef yok aslında, bir hedef yok. Bir hedef, önünüze bir hedef koyduğunuz zaman bir karar vermiştirsiniz. Yani bitmiştirsiniz demektir. Bir çalışan insanın hedefi olmaz. Nereye kadar daha büyürse, daha nereye kadar gidebilirse oraya gitmesi lazım. Bir önünüze hedef koymak o işi orada bitirmek demektir. Vardığı hedefte bitirmek demektir. Benim öyle bir niyetim yok.
O
Benim hedefim sonsuz mu diyorsunuz efendim?
tabii hani gerçekten bir yere bir hedef koymak, oraya vardığında oraya onu stop etmek demektir. Olmaz. Hedefsiz daha nereye kadar gidebilirsek gitmek.
Aslında galiba sizin hedefiniz sözlerinizden çıkardığım şekilde sadece çalışmak.
Tabii. Ya her şey çalışarak oluyor. Biz buraya geldiğimizde 73 yıllarında hiçbir şeyimiz yoktu. Her şeye muhtaç insanlardık. Fakir bir insanlardık. Bunları biz kazanacak, bize kimse bir şey vermedi. Biz kendimiz çalışarak bunları aldık.
Evet.
Bunu da yaşadığımız için çalışmanın kıymetini ve değerini biliyoruz. Şimdi bizden sonraki nesil bizden daha çok şanslı görünüyor. Ama zannetmiyorum. Benim fikrim değişik. Onlar o elindeki olanları kaybederlerse bizden daha perişan olurlar. Çünkü bizde hiçbir şey yoktu, kaybedecek bir şeyimiz yoktu. Ancak kazanmak vardı. Onlar kazananları kaybederlerse onlar daha perişan olurlar. Onun için onlar bizden daha çok çalışmaları lazım. Olanı kaybetmemek için.
Evet. Yani babamdan ileri oğlumdan geriyim lafında oğlunuz biraz daha o zaman şanssız değil mi?
Tabii da onun şansı benden az. Çünkü o kaybedecek şeyler var, bizim hiçbir şey yoktu.
Kaybedecek şeyleri var.
Onun için onun benden 2 kat daha fazla çalışması lazım.
Peki buradan bizi izleyen Türklere son olarak neler söylemek istersiniz? Gençlere özellikle başarılı olmaları konusunda neler önerirsiniz?
Benim her zaman söylediğim bir söz var. Dürüst olmalarını isterim. Çalışkan ve dürüst. Başka da bir şey demiyorum. Yani bir insan çalışıyorsa, dürüstse o insan başarılıdır. Başarılı bir insandır.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Başarılarınızın devamını diliyoruz biz de.
Teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, Selahattin Bey'i duydunuz. Özellikle sevgili gençler. 16 yaşında amele olarak başladı inşaatlarda. Şimdi artık patron konumunda. 5 tane şirketin yönetim kurulu başkanı kendisi. Ancak hedeflerini henüz bununla bitirmemiş. Halen daha hırslı ve çalışmak istiyor. Dolayısıyla sizler bu konuda daha şanslısınız. Her ne kadar kendisi sizin kaybedecek şeyleriniz olduğunu düşünse de sizler daha şanslısınız. Çünkü en azından deneyimleri paylaşıyorsunuz kendileriyle. Siz de Selahattin Gökçe kadar başarılı olmak istiyorsanız lütfen bu röportajı bir kez daha dikkatle izleyin.